Buranın betonunu sonra atsak oluyor mu? Kapat.
Gel benim dursun. Gel kapat da gidelim.
Evet arkadaşlar. Altyapı baca yerleştirme. Kepçeyle nasıl alınır görürsünüz. Nasıl bırakılır. Arkadaşlar alta gelecek tarafını dışından dolanıp bekoyla alıp bu şekilde bırakıp gördüğünüz gibi
Bypass bypass. Böyle sarı kum var ya.
Adem ustamız yerleştiriyor.
Adem Bey bir de suya buranızı bilmiyorum bak.
Az daha. Hop. Biraz bu tarafa. Tamam Adem Usta. Tamam tamam tamam.
Abi şuralar beraber.
İçi tamam.
Vallahi yedi bakırlarsa
Çuk yerleşti.
yap. Biraz bypass ortaya bunlar. otuz santim falan şuraya bypass.
Ha tamam. Soner içini deliyor mu?
Yo yo delmeyi bırak abi sen şunu koy.
Sonra zor olur mu?
Yo yo olmaz. Sen koy onu da koy.
Evet arkadaşlar şekildeki gibi. İzli taraf bekoya doğru gelecek. Alt tarafı kendinizden tarafa. Makineden tarafıdaki ucu koyup yavaş yavaş bırakarak uzatmayı da hafif geri çekerek hoppa.
Biraz dur daha orada.
Bir iki santim.
Buradan buradan ortadan.
O tamam. Tamam tamam tamam.
Ona göre hareket edelim ya.
Hemen kaldı kapağı.
Abi kablo çek hiltiyi. Hiltiyi getir.
İşlem tamam.
Kablo çek hemen hiltiyle. Burayı biraz dolduralım. Adem abi. Burayı biraz dolduralım altını.
Dolduralım mı?
Altı çok boş çünkü.
Ee, boruların
Suyu hesap ettiydik.
He?